Nerede o eski bayramlar demek kolay. Zor olan aslında değişen şeyin bayramlar değil, biz olduğu gerçeğini anlayabilmek. Hırslarımız, şişkin egolarımız, doymak bilmez nefsimiz ve daha niceleri. Bayram aynı bayram ve aynı heyecanla çalıyor kapımızı. Hadi gelin. Kalbimizin kirlenmemiş çocuk yanını açalım bu yıl ve hoş geldin diyelim ona. Kucaklaşalım bayramla. Sonra büyüklerimizle, çocuklarla, dargın olduklarımızla. Zamanı, zamanı geriye döndürmenin mümkünü yok. Ve dahası bu alemde kimin önce, kimin sonra gideceğinin de bilgisi bizde yok. Madem bayramlar birlik ve beraberlik günleri, insanca, insana yaraşır şekilde karşılayıp kutlayalım. Dostlarım, bayramınız bayram ola.